Ons altın bir saatlik mumda, şuradaki bir saatlik mumda şu çizdiğimiz bölüme ikinci kez değer mi, yukarı gider mi derken evet aşağı bıraktı. Aşağıdaki bloğu da çizelim. Hani de, destek ve direnç olmuş bölümleri de çizelim. Hemen şurada bak, şurasını bir direnç kabul etti, sona geçti. Burayı destek kabul etti ve neredeyse evet şey yapalım, hani ucu ucuna değmiş e, olarak çizelim. Şeyden dolayı şu, şuradaki bak şu kanal şurası de, e, destek kabul ediyor, şurası destek kabul ediyor, burası da destek kabul ediyor. Şu çizmemiz güzel. Burayı kırarsa daha da aşağı inebilir veya buradan destek dönüşürse de buraya gelebilir. Hani geldiği noktalar dört bin yüz, dört bin yüz kırk üç, dört bin yüz seksen üç, dört bin iki yüz otuz sekiz bırakırsa nereye kadar gidecek? Şuraya yine destek direnç olarak e, kabul ettiği yerler var. Orayı da çizelim. Hazır olsun. Çünkü buradaki bölümleri almadı yani. Şunu bölümü tekrardan dönebilir. Yani bir dört bine tekrar psikolojik olarak e, test edebilir mi? Bakacağız. Bu anlattıklarım e, benim mizaca göre tahminimdir. Hani kişiseldir. E, bu tür içerikleri almak istiyorsanız teşvik için, kanalın devam etmesi için bu iç, e, ons altın özellikle e, lütfen abone olun. E, son diyeceğim e, bu içerikte anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir.